Evet, Mevlana'nın Kedisi, Can Aydoğmuş'un yeni kitabı. Çok mu yeni bu?
Evet, çok yeni. Şimdi çıktı.
Aa, o kadar yeni.
Evet, 6. kitabım, ilk romanım.
Taptaze.
Daha bu çarşamba günü bütün her yerde oldu.
Hadi hayırlı bol satışlar olsun inşallah.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Teşekkür ediyoruz öncelikle, hoş geldin Can.
Hoş bulduk. Valla 8 aydır ilk kez size geldim. Çok mutluyum.
Ben diyecektim şimdi hiç kimseye gitmiyor. Bak bize gelmiş Alişan.
Can, 2020 öyle bir yıldı ki birkaç işte 20 gün falan kaldı 2020'yi bırakıp inşallah 2021'e geçeceğiz.
Tabii ki de geleceğim. Evet.
2020'de her şey bitecek mi 2021'e geçince nasıl olacak?
Yani dürüst olmak gerekirse bunu söylemek tabii ki de sevimsiz. Ben de <laughs> sıkıldım. Ama maalesef. Yani astrolojik olarak ben 2020'nin Mart ayında zaten ilk bu olaylar patladığı zaman zaten 2017'de de bu dönemi anlatmıştım.
Devam mı?
2020 3. Dünya Savaşı'nın başlangıcı demiştim. Yani dünyada çok büyük bir kaos ve çok ciddi olayların özellikle bütün herkese etkileyeceği görünüyordu. Zaten sonuç olarak da özellikle Almanya Başbakanı da İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra en çok dünyayı etkileyen olay olduğunu açıkladı. Ama şöyle, bu dönemin, şimdi bu söyleyeceğim insanların hoşuna gitmeyecek ama 2023'ün Ocak ayı ve Mayıs ayından sonra biteceği görünüyor. O 2023'ün Ocak ve Mayıs'ından sonra böyle domuz gribi gibi olacak artık.
2023 mü?
Hani bitecek, çok rahatlayacak. Çünkü açıkçası şöyle bir şey var. Bütün zaten çok ilginç bir olay bu. Mesela kara vebada da, yani çok basit anlatayım. Özellikle kuzey ve güney düğümünün belli bir yıldızlarda tutulması var. O zaman o tutulmalarda her seferinde dünyada pandemi olmuş. Her seferinde.
Allah Allah.
Ve çok ilginç, daha önceki bu tutulmada da zaten astroloji tarih kendini tekerrür eder gibidir. Aynı o şekilde bakılır. Bakarsın ona, daha önce ne olmuş o açıda, ona göre yorumlarsın. Aynı şekilde o zaman da Çin'den çıkmış, İpek yolundan İtalya'ya gelmiş, oradan patlayıp bütün dünyayı etkilemiş. Sonuç olarak da bu sefer de gerçekten Çin'den çıktı ve İtalya'yı çok korkunç bir şekilde etkiledi, bütün dünyaya yayıldı.
Yine Çin'den çıktı.
Yine uzun sürmüş mü o zaman da?
O zaman çok daha uzun sürmüş.
O zaman şartları.
Ama bu sefer şöyle bir şey var. Şifalandırıcı açı ve gezegen çok yakındı. O yüzden bu sefer çok daha kısa şekilde bitecek. Yani o zaman dünyanın...
Bu astrolojinin görüşü tabii ki değil mi? Bitecek bitmeyecek diye bir şey diyemeyiz tabii ki.
Tabii yani astrolojik olarak tabii yani ben sonuç olarak sadece astrolojik yorum yapıyorum. O yüzden açıkçası 2000 ama şöyle bir şey var. Yani ben bunu Mart ayında da söylemiştim. Demiştim ki 2021'in Şubat'ından Mart'ından sonra bir rahatlama olacak. Daha rahatlayacak, daha iyi olacak.
Ama nasıl gibi bir rahatlama? Biz konsere çıkabilecek miyiz? Dışarı memleketlere gidilebilecek mi tatillere?
Ya açıkçası yani tam o şekilde söyleyemiyorum. Hani o kadar büyük bir rahatlama diyemiyorum.
Ha.
Ama daha iyi olacak.
Ne kadar?
Hani birazcık daha. Yani asıl
Yaz gibi mi?
Bugünden daha biraz daha iyi diyorsun.
rahatlama, tabii asıl rahatlama 2022'nin Nisan'ından sonra başlıyor.
2023'ün ocağından Mayıs'tan sonra müthiş rahatlayacak.
Sağ kalırsak <laughs> 2023'e kadar.
Ay.
Kalırız, kalırız, kalırız. Yani zaten şöyle bir şey var. Ben 2016'da, 2017'deki özellikle köşe yazılarımda da 2023'ün ocağından, Mayıs'ından sonra, 2023 yılından sonra Türkiye dünyanın en büyük süper güçlerinden bir tanesi olacak. Japonya ve Türkiye çok büyük bir yükseliş yaşayacak ve Türkiye'de madenler, yeraltı kaynaklarından çok büyük bir zenginlik elde edecek dedim.
İnşallah.
Sonuç olarak da zaten yakın zamanda biliyorsunuz yeraltı kaynaklarıyla ilgili açıklama yapıldı ve ilginç bir şekilde 2023 yılında çıkartılacağı ya da yanlış söylemeyeyim, hani onunla ilgili olumlu şeylerin ortaya çıkacağı açıklandı.
Evet.
Türkiye 2023 sonrası 2024 ve 2025 açıkçası altın yıllar, inanılmaz şekilde iyi olacak. Çok iyi olacak.
İnşallah.
Yani buna aslında bir doğum sancısı gibi bakmak lazım. Bu süreçte de mesela aslında keşfedilmemiş birçok hastalıkların ilaçları, birçok şeyler ortaya çıkacak. Türkiye'deki, bütün dünyadaki insanlar çok büyük bir gelişme yaşayacak. Tabii ki de çok kötü, çok zorlayıcı bir süreç. Yani ben de müthiş şekilde bunalmış bir durumdayım. Çok inanılmaz titiz, germofobisi olan falan bir insanım. 8 aydır evden çıkmıyorum. Ama şöyle bir şey var. Hepimiz dikkat edeceğiz ve bir şekilde bu sürecin içinden geçeceğiz.
Peki deprem? İstanbul depremi için öngörün var mı?
Şöyle, açıkçası ben daha önce bu olan bütün depremleri 2020'deki ve daha önceki bütün depremleri tarihi ve olan şehirlerle bildim. Ona da astrokartografiden baktım.
Hı hı.
Astrokartografi müthiş bir şey. Ondan bahsederiz. İnsanların da mutlaka bilmesi gerektiğini düşünüyorum.
Onu evet biraz bahsetsene Can ya.
Ya astrokartografi şöyle bir şey. Türkiye'de çok bilinmiyor.
Bak bunu dinle Alişan.
Astrokartografi senin doğum haritandaki gezegenlerin doğduğun anda çizgileri, onların etkilerinin çizgileri dünyanın farklı yerlerinden ve senin ülkenin farklı yerlerinden geçiyor. O gezegen haritanda iyi bir konumdaysa o şehirler, o yerler, orada doğan insanlar, orada kurulan şirketler, bak çok ilginç, seni iyi etkiliyor, kötü bir konumdaysa kötü etkiliyor. Mesela ben insanların bakıyorum astroloji haritasında, astrokartografisi, diyorum ki mesela İzmir'de yaşarsan seni hayatını mesela evlilik, ilişki, bolluk, bereket verir diyorum. Gerçekten İzmir'e gidiyor, çok daha iyi bir şekilde etkileniyor. Ama mesela Çeşme çok kötü diyorum. Çeşme'ye gidiyor. Çeşme'ye gitmiş mesela kaza geçirmiş ya da çok kötü şeyler yaşamış. Ya da başka bir ülke, başka bir şehirde olabiliyor.
Bu kadar etkiliyor hocam ha.
Dünyanın farklı bir yerinde de olabiliyor. İnanılmaz etkiliyor. Ben o yüzden mesela Kanada'ya taşınmak istiyorum. Çünkü benim en iyi çizgim oradan geçiyor.
Allah Allah.
Evet yani
Ay ben baktıracağım, benim çizgim nereden geçiyor çok merak ediyorum.
inanılmaz bir şey. Ben kaç kişiye söyledim mesela, yani 40 yaşında hayatını <laughs> kapısının önünden mesela adam geçmiyor. Gidiyor mesela oraya şak diye evleniyor. Ya da mesela hayatında maddi çok büyük sorunlar yaşıyor mesela, oraya gidiyor o şehre, inanılmaz şekilde hayatına açılım oluyor. Bu çok müthiş bir şey. Bence herkesin üstüne eğilmesi gereken bir konu. Ama Vedik astroloji haritasında özellikle gezegenlerin konumuna bakıp Ona göre astrokartografiye bakmak lazım. Çünkü Batı astrolojisi ve Vedik astroloji arasında bir fark var. Vedik astroloji 5000 yıllık, Batı astrolojisi 1000 yıllık. Vedik astroloji daha doğru çıkıyor. O yüzden dünyadaki pek çok astrolog sonradan Batı astrolojisinden Vedik astrolojiye döndü. Çünkü benim mesela söylediklerim çok çıkıyor. Bir yıl içinde 200'den fazla olayı bildim. Neden? Çünkü Vedik astrolojiye göre bakıyorum. Yani
Ama sen seyircilerimiz için şimdi bakacaksın değil mi? Böyle burç burç söyleyeceksin bize.
tabii söyleyeceğim. Özellikle yanımda getirdim.
Peki Can, bir şey soracağım. Bu 2020 çok kötü bir yıldı.
Tabii.
Hepimizin unutmak istediği bir yıldı. 2020 yılında doğan çocuklar için de aynı şey mi geçerli? Hani 2020 doğumlu çocuklar, onlar için bir kötü bir şey veya iyi bir şey.
Hayır. Hayır. Hayır, hayır. Öyle bir şey yok. Hatta 2020 yılının içinde ben çok uğurlu tarihler söyledim.
Hı hı.
Özellikle. Öyle bir şey geçerli değil. Yani o doğdukları zamana göre farklı şeyler. Bu senenin dönemi, bu senenin öğretisi. Bir de şöyle bir şey var. Yani bu senede doğan ya da yapılan şeyler kötü olacak bir şey yok. Ben de kitabımı çıkardım, bir sürü şey yaptım sonuç olarak. Onlar da bir doğum, onlar da bir başlangıç. Hatta özellikle bu senenin içinde mesela benim verdiğim tarihlerde banka hesabı açan insanlar müthiş bolluk bereket elde etti. O yüzden öyle bir şey yok. Yani iyi olacak, iyi olur.
Onlarla ilgili bir şey yok.
Yani tabii herkes için söyleyemem. Doğum tarihleri değişir ama kötü olacak diye bir şey yok.
Peki Can, bu 14 Aralık tutulması bizi nasıl etkileyecek?
Şimdi şöyle, evet, 30 Kasım ve 14 Aralık tutulması açıkçası 30 Kasım'ı yaşadık. Dürüst olmak gerekirse doğal afetler, pek çok değişimler, çok sayıda şeyi etkiliyor. Şimdi tutulmalar 18 yıllık döngülerdir. 18 yılda bir olur. Herkes düşünsün, bundan 18 yıl önce hayatında ne oldu? Ya da ülkede ne oldu? 18 yıl önce özellikle neyle ilgili konular yaşadıysanız onların tekrarı ya da aynı şekilde bir şeylerin çözülmesini getirir.
18 yıl.
Açıkçası.
Aa, evet olabilir.
Mesela bak çok ilginç bir şey söyleyeceğim. Türkiye için 2018 yılında, aslında 2019 yılında şu anki yaşadığımız süreç başladı. Ondan yani pek çok yönden işte hani tatsız işte yaşadığımız süreç başladı. Ondan özellikle 18 yıl önceye git, 1999 yılına geliyoruz. Yani 99 depremi.
Deprem. Aha.
Ondan 19 yıl önceye git, 1981, 81 işte çok tatsız bir dönem.
Evet, evet.
Ondan 19 yıl önceye git, 1961. O da çok tatsız bir dönem.
Hep darbeler.
Ondan 19 yıl önceye git, söylemek istemiyorum ama ondan 19 yıl önceye git, 1942 büyük buhran, işte bu yine söylemek istemem, insanlar internetten bakar, çok kötü.
Allah Allah.
Ondan 19 yıl önceye git, 1923 zaten. Yani Türkiye'nin kuruluşu.
Hı.
Türkiye için 19 yıllık, yani 18 yıllık, 19 yıllık döngüler inanılmaz şekilde önemli. Biz de şu an öyle bir döngüden geçtik. Daha öncesinde de 2023, özür dilerim 1923, 1942, 1961, 1981, 99 döneminde nasıl aynı şekilde tatsız bir dönem yaşanıp birkaç sene böyle bir süreçten geçildikten sonra çözüldü, bitti.
Aynı şekilde bu da o şekilde çözülecek, bitecek. Yani sonuç olarak bu daimi olarak böyle kalacak, yok şöyle kötü olacak, taş kaynatacağız falan diye bir şey yok.
Ama bir sancılı bir süreç, sancılı bir süreç olacak.
Olay yok. Yok.
Ondan sonra geçecek diyorsun.
Yaşıyoruz işte sonuç olarak. Açıkçası 2023 Ocak ayına kadar dünyanın pek çok ülkesi için, mesela Amerika için bu Aralık ayı, <laughs> Ocak ayı korkunç görünüyor. Çin için, Çin zaten Sadasati yaşıyor. Yani Sadasati, Satürn ayın üstüne geldiği zaman bir ülke, bir şirket ya da bir kişinin haritasında 30 yılda bir, aslında 22 yılda bir, 7,5 yıllık bir süreç yaşadığı en kötü dönemdir.
Hı.
Herkes haritasına bakabilir. Ay burcu neredeyse, Satürn o burca yaklaştıysa önceki burç, olduğu burç, sonraki burçta çok...
Çin'de ama hiç vaka maka kalmadı. Ne olacak onların başına ne gelecek?
Ama Çin bütün dünyada inanılmaz şekilde ekonomik olarak etkilendi. Çok yeni virüsler çıktı. Ben söyledim bu dönemde de yeni virüsler çıkacağını. Bir sürü çok ciddi problem yaşıyor. Yani Çin sadasat yaşıyor. Çok kötü bir dönem yaşıyor. 2023 Ocak sonrasında bitecek. Aynı şekilde Amerika'da çok zor bir dönem yaşıyor. Avrupa için de zor bir dönem. Yani bunlar bizim için de
Biz yılbaşından sonra hani herkes de böyle yılbaşını bekliyor bir umutla, her şey çok iyi olacak diye umut ediyoruz.
Güzel şeyler söyle bize Can.
Bir güzel bir şey söyle, kurban olayım ya.
yani şöyle güzel bir şey söyleyeyim. Şimdi yalan da söylemek <laughs> istemiyorum ama
Söyle sen ne geliyorsa onu söyle.
Arada güzel bir şey varsa onu söyle. Kötüleri de söyle, iyileri de söyle.
tamam, yani 2021'in özellikle Şubat ayından, Mart ayından sonra özellikle daha bir hafif bir rahatlama olacak. Ama tamamen söylemek istemiyorum çünkü açıkçası dürüst olmak gerekirse astrolojinin söylediğin söylediğin çıkmadı <laughs> diyecekler. Çünkü açıkçası bazı şeylerin tekrar edeceği, mutasyona uğrayacağı, çeşitli konular olacağı, yani insanları da huzursuz etmek istemiyorum ama sosyal medyamda özellikle çok anlatıyorum köşe yazılarımda da tatsızlıklar görünüyor. Özellikle doğal afetler pek çok şeye karşı. Türkiye için aslında dürüst olmak gerekirse tabii ki de iş dünyası, finans alanları, aynı zamanda ya bu tarz konularla ilgili sevimsiz. Çünkü Türkiye'nin 8. evinden, finans, ekonomi evinden geçiyor. Ama 2023'ün ocağından sonra bitecek. Yani hani
3 sene var diyorsun. <laughs> Ay.
Sen burçlara gel anam, burçlara, burçlara
ondan sonra çok iyi olacak ama.
Şöyle burç burç gidelim Can.
gel.
Bizi
Tamam.
Burç burç gidelim kısa kısa.
mahvettin şu an.
Okey. Müthiş iyi olacak. İnanılmaz şekilde iyi olacak. Şimdi şöyle, özellikle şunu söylemek istiyorum. Şu an Jüpiter'le Satürn'ün birleştiği nokta en son 1961'de birleştikleri yerde birleştiler. Yani o yüzden açıkçası nadir bir şey. Çok büyük değişimler yaratır. Bütün dünyada, dünya liderlerinde pek çok konuda çok büyük değişimler, çok büyük konular özellikle yaratabilir ve zorlayıcı bir şeydir. Çok güçlü insanlar için, holding patronları, çok insan için zorlayıcı bir şeydir.